Evet Filizciğim.
Ben Nazlı Hanım'a sormak istiyorum. Ne zaman havlu atacaksın? Vicdana gelip de ne zaman havlu atacaksın? Şu sevenleri baş başa bırakacaksın.
O ne? Havlu ne ya? Laf mı konuştum sana? Havlu ne? Ne havlu ne sorabilir miyim? Bu nasıl bir soru?
Ne zaman vazgeçeceksin?
Ben vazgeçtim yavrum.
Bunların arasını bozmaktan. Ee, bakın.
Bebeğim ben vazgeçtim. Kaç gündür, kaç gündür biz bu stüdyodan.
Kesinlikle Emre sizden vazgeçmeyecek. Çok terbiyeli bir çocuk. Anaya atmaz ama siz de biraz vicdanlı olun da bırakın sevenler kavuşsun.
Tamam sen, tamam teşekkür ederim. Ee, Seda Hanım ne kadar oldu bunların buradan ayrılalı?
En az iki hafta oldu. İki, üç hafta oldu.
İki haftadır ben hayatlarında değilim. Adam ola buralarda yuvalarını.
Üç.
Ne telefonlarına bir saniye.
Siz zaten zehirlediniz zehirleyeceğiniz kadar.
Bir dakika Filiz.
Bak boş konuşuyorsun, dinlemiyorsun.
Filiz.
Önce bir dinlemeyi öğren. Ben on beş boş konuşma lütfen. on beş gündür, on beş gündür ne hayatlarındayım, ne telefon açıyorum, ne telefon açıp cevap veriyorum.
Yapmayın, yapmayın. Üç hafta, üç hafta, on beş de değil, üç
Seni arıyor mu ki
Madem
hafta.
Emre?
öyle, her neyse madem öyle,
Aradın mı? Emre aradın mı?
Bir saniye dinleyelim biz onu.
gitsin yuvasını kursun.
Merak ediyorum, aradın mı?
Kuraydı. Ben mi önüne durdum? Niye mi tuttun dedim. Niye mi karını getirdin dedim. Ne dedim? Hiçbir şey demedim. Hiçbir şeyine de karışmadım. Çekildim bir kenara izliyorum.
Evet, on beş gün değil.
Bilir bilmez konuşmayın.
Üç hafta.
Bir dakika, ben bir şey öğrenmek istiyorum Seda Hanım lütfen.
Evet.
Sen anneni aradın mı?
Hayır.
Geldi.
Niye aradı açmadı diyor.
Hayır. Aradım mı anne ben seni? İki hafta boyunca seninle konuştuk mu? Doğru söyle.
Yok, konuşmadık.
E, eve geldim. Eve gittim bir kere.
Konuşmadık.
Eve git.
Bir kere
Kapıdan geri çıktım biliyorsun.
He şey, Poyraz, Poyraz'a hediye getirmişti, onu biliyorum.
Bir tam bir kere kapıdan çıktım geri gittim. Değil mi? Kapıdan geldim geri gittim. İki hafta boyunca biz annemle konuşmadık da görüşmedik de.
konuşmam da çünkü artık bıraktım ya, ne
Böyle olsun ister mi insan?
Ama bu arada, bu arada dikkat ettiniz mi?
haller varsa görsünler.
Emre'nin ne yaptığı her şeyden Nurgül'ün haberi var.
Evet.
Tabii izin alıyor gidiyor onlar.
Herhalde.
Ya bu kadın benim eşim tabii ki de bilecek.
Efendim Şükran.
Emre, bak diyorsun ki ben ayrılmam diyorsun. İkiniz de birbirinizi seviyorsunuz. Zaten ayrılamazsınız.
Evet.
Bir de ayrılmayın yani. Nurgül sen de biraz
Ben ee, daha onun kararını vermiş değilim. Evet, her şey güzel gidiyor. Ayın yirmi ikisinde davam var. O zamana kadar yapacaklarına, vereceği, verdiği sözleri yerine getirmesiyle alakalı. Boşanıp boşanmayacağım.
Neydi o sözler?
yine de boşanma derim ben.
Hatırlat. Tamam, neydi o sözler? Hatırlayalım. Verdiği söz.
Yani kendi başına bir birey olması, olmayı becersin bakalım. Bir annesiz, bir bensiz, dışarıda tek başına yaşayabilsin, bir görelim
Ya Nurgül,
Şu üç haftadır anası başında yoktu.
falan.
Bu adam birey olamadı mı?
şimdi bir şey söyleyeceğim.
İspatlayamadı mı sana hala?
Bir şey söyleyeceğim abla.
Daha değil.
Birey demek ya bunlar yanlış anlatımlar. Yalnız mizah olarak anlatıyorsun, söylüyorsun. Böyle bir şey yok birey olarak derken. Yani sen olmasan ben yaşayamayacak mıyım? Annem olmasa ben yaşayamayacak mıyım?
Yaşarsın, yaşayamazsın.
Yanlış konuşuyorsun hayatım.
Ya o olacak ya ben olacağım. Sen yaşayamıyorsun tek başına.
Bak ama ben sizi se- benim ben seni sevdiğim için başka bir şey değil.
Senin tek problemin o zaten, biliyor musun? O yüzden seni tek başına bıraktım ben. Canım benim bak.
Sen olmasan başkasını da olabilir.
Dört senedir, bak dört, dört buçuk sene olacak.
Dört buçuk senedir ya annenin yanındasın ya benim yanımdasın.
Beni yine sinirlendiriyorsun ama.
Ortada bir yerde kalmayı, kendi başına kalmayı beceremedin.
Bak beni yine sinirlendiriyorsun.
Birey olmak da öyle bir şey.
Bak beni farklı lansman ediyorsun.
Kendi başına evini tutarsın, elektriğini, suyunu, doğalgazını, kiranı verirsin. Ha, ben bir bireyim dersin.
Ödemedik mi?
O zaman derim ki benim kocam tek başına da bir birey zaten.
Zaman
Ben yanında dururum böyle adamın.
zamanında zamanında ev tuttum abi.
Ama bu yıkılacak yer arıyormuş gibi. Bir oraya yıkılıyor, bir buraya yıkılıyor.
Zaman kime yıkılacağım? Sen kimsin ki sana yıkılacağım ya? Allah Allah. Dur bir saniye. Ya ben geldim durumu düzelteyim diyorum. Ya diyorum barışalım. Ya kapat bunu, evde tutacağım diyorum. Yıkılacak yer arıyorsun diyorsun Nurgül bana.
Onun gibi davranıyorsun diyorum.
Neyin yıkılacağı? Sen nesin ki ben sana yıkılayım Nurgül'cüğüm?
Diyorsun ki
Ne yani, ne var ki yıkılayım? Ne var söyle bana. Yıkılacak ne var? Ya insan çalışmaz, işsiz güçsüz olur. Böyle dışarıda serseri gibi gezer. Dersin ki bu adam elinden bir iş de gelmiyor.
Emre, erkeklerin parası da olsa e, çamaşırını yıkayacak, işte yemeğini yapacak.
Kadına yıkılıyor, yıkılıyor.
Siz annesiz, kadınsız yaşayan tiplerden değilsiniz. Ben onu söylemeye çalışıyorum aslında. Bir erkek yani kendini yemeğini de yapabilmeli, çamaşırını da yıkayabilmeli. Benim giyinme karışmamalısın mesela.
Ben bu kadar şeyi kendim yapıyorsam sana ne ihtiyaç var?
E, bunları becerip... Sen işte sen o zaman sen kendi başına bir birey değilsin.
Sana ne ihtiyaç var? Dur bir saniye, ne ihtiyaç var abi? Ben yemeğimi yapıyorum. Ütümü yapıyorum. Niye aldım ben seni? He? Niye aldım? Hiç mi bir kad- kadınlık yapmayacak evde de böyle bir yemek hazırlamayacak bana?
Sen işte, ha, haklı değil, öyle bir şey yok ya.
He?
Hayır, ben öyle de bilirim.
Müşterek, müşterek.
Annesi öyle de bilir. Kendi başına yaşamayı, hayır, kendi yaşına, yaşına yaşamayı öğrenmeli artık.
Allah korusun be.
otuz yaşındasın sen. Ki aslında bu e, bebeklikten, küçüklükten verilen bir duygu da.
Ben
Bunlar o kadar çok kadın yapsındalar ki ben o yani o mantığı da kabul etmiyorum Seda Hanım. Yani erkek kendi başına bir birey olmalı. Yeme, ya acıkınca bir tost yapabilmeli mesela. Ya pisliğin içinde yaşamamalı.
yapamıyor muyum?
Yani iki toplayabilmeli, yani suyunu bile ayağına kadar getiriyorlar mesela. Ben, ben
Şimdi ben şunu söyleyeyim. Ben de kendimi anlatayım. Nurgül'cüm zaten sen benim böyle bir insan olmadığımı biliyorsun. Ben de diyorum ki seni niye aldığımı, bunu da sen beni sinirlendirdiğin için söylüyorum.
her şeyi maddi anlama da söylemiyorum.
Ben seni niye aldım diyorum ya. Aslında hiç öyle bir şey yok. Ben kendi ihtiyaçlarımı zaten gideriyorum. E, sevdiğim kadına da tabii ki de yardım edeceğim. Öyle bir adam değilim ben. Ki bir şeyi tutsak her zaman birbirimize yardımcı olduk biz bugüne kadar. Aslında en çok da ben sana yardımcı oluyorum. Suyuna kadar ben getirip veriyorum senin, biliyorsun.
Emreciğim, ben sana zaten iş yaptıracak kadın değilim. Ben beğenmem zaten. Ben kimsenin yaptığı işi beğenmem. Olay o değil. Olay ne biliyor musunuz? Bir adamın tek başına yaşamayı öğrenebilmesi. Mesela e, okumak niye önemli biliyor musunuz? Hayatı öğreniyorsun mesela. Gerçekten üniversite zamanında ne öğrendik? Tek başımıza yaşamayı öğrendik biz. Tek başımıza temizlik yapmayı öğrendik, yemek yapmayı öğrendik falan filan. Hayatını daim ettirmiş.
etmeyi öğrendik. Yani bir yere yaslanmadan.
Öğrenemeyen de var. Öğrenemeyen de var ama.
Bak şimdi sen onu öyle görmüşsün.
Var, muhakkak ki var.
Biz de askerlik yaptık.
Ee,
Sen üniversite okudun. Biz de askerlik yaptık.
hayır hayır, genel anlamda söylüyorum.
Kaç kişiyle erkekle bir arada yaşamayı öğrendik.
Hani okumak illa hani ders anlamında demiyorum.
Yani bunları yaptık. Evet.
Hayat dersleri anlamında da önemli demek istediğim aslında.
Yani sen üniversitede tek kalmışsın.
O ima, e,
Aslında Nurgül'ün anlatmak istediği sadece ev işi falan değil. Nereden buraya geldiniz? O başka bir şeyler istiyor senden. Ayaklarının üstünde dur derken ne istediğini sordun mu Emre?
Sordum ablacığım.
Ne?
Onun istediği ben gideyim bir iki sene tek başıma evi tutayım yaşayayım. O da görürse ayaklarımız üzerinde durduğunda o da gelecek. Böyle bir şey yok ama biz evlenmişiz. Şu an nikahlı karımsın benim. Gel o hayatı beraber paylaşalım.
garanti istiyorum tabii ki de yani.
Yani neyin garantisi bu?
Ben inanmıyorum. Mesela biz evde eve çıktık diyelim. İki gün sonra annesinin evine gitmeyeceğine malum.
Ben iki haftadır ailemin evini, annemin yüzünü görmüyorum.
Ne bu ayol?
E, o zaman ben sen, sen benden kop.
Seda Hanım şu garantiyi hanımefendiye verebilirim.
Annene gidersin zaten.
Onunla evli olduğu sürece zaten benim evime giremez. Ve telefonuma bile bakmam. Bakmam.
O konuda rahat olsun diyor.
Bundan garanti olsun bir kere.
Heh.
Oğlumun hayatında olduğu sürece zaten işim o.
Sana değil oğluna güvenmiyor.
Ben de oğluma diyorum işte.
Bu, bu gider diyor.
Yani kendi kendine garanti veriyorum.
Gider gider, oğluna güvenmiyorum ben. Yani yıkılacak yer arıyor demek istediğim o yani. Bir orada ya orada duracak, sırtında birisi olacak. Hani e, nasıl diyeyim? Güven, yani arkasında bir güven istiyor, bir teminat istiyor gibi. Aslında hiçbir şey yapmıyoruz, yapmıyoruz yani maddi anlamda. Kendi...
Peki sen niye böylesin? Aslında e, birçok güce de sahip bir adamsın.
Ben ya ben ben yalnız yaşamayı sevmiyorum abla. Benim hayatımda her zaman yanımda birileri olacak.
Ha işte bak.
Yani ben iş hayatımda da hep yanımda biri olacak, sevdiğim bir arkadaşım olacak. Hiç onu ayırmayacağım. Evde evliysem karım hep yanımda olacak, hep görmek isteyeceğim.
Tek başına uyuyamaz mesela.
Annem mesela varsa çok seviyorum ki hep yanımda olacak.
O ne demek ya? Tek başına uyuyamaz.
Uyuyamaz asla.
Bir şey değil.
Bu kadar da saygısızlık yani.
O ne ya?
Öyle yok vallahi bugüne kadar tövbe estağfurullah bir şey söyleyeceğim şimdi yanlış anlaşılacak yani.
Saygısızlık.
Ne demek ya? Bu nasıl bir kelime Nurgül?
Boş geliyor.
Söyle, açıklamasını yap.
Bir sürü şey ararım onun altında
Onları,
Açıkla.
ben.
onları biraz aştın yani.
Açıkla.
Ha, korkularım var.
Yani dört senedir tövbe haşa şimdi bir şey. Ne demek yani tek yatamıyordun?
Hayır, o anlamda, o anlamda.
Ben ana yaşıma kadar. Ne demek istiyorsun?
Mesela ışık yanmadan yatamaz.
Ne demek bu?
Ben senin yanında güvende hissetmiyorum demek.
Güvende hissetmiyorsan niye o zaman onu ikiye kıydın?
Hissetmiyorum.
Evlenmeyecektin o zaman kızım. Beni de bu duruma sokmayacaktın.
Sen de artist artist ben yaparım, ben ederim demeyecektin.
Beni de bu duruma sokmayacaktın. Bu kadar seksen üç milyonun karşısında biz de rezil olmayacaktık.
Sen de
İmza atmışsın, ben güvenmiyorum sana diyorsun. Benim de sana güvenemediğim çok noktalar var ama evet dedim.
mesela, mesela
Sen imza atarken bile şöyle Seda ablaya bakıyorsun.
abi tamam ben
Biz dört senemizi vermişiz, burada bile bir yanlışın var senin. Ya ablamız tamam eyvallah. Seda ablamız, Seda ablamız bizim yani, sıkıntı yok. Böyle bakıyorsun ablamıza. Evet der mi gözüyle bakıyorsun. Ya sen dört sene benle geçirmişsin.
nasıl yani?
Gö- benim gözümün içine bakıp evet demen gerekirken ablamızın gözünün içine bakıyorsun evet diyorsun ya.
Var mı böyle bir şey?
Orada bir güven istedi o. O enteresandı bana bak.
Evet. Ab annem yok, kardeşlerim yok. Onu bir abla gibi sırtlamak istedim.
Her zaman,
Ya
Yani
her zaman.
tamam.
kardeş gibi, anlatabiliyor muyum?
Anlatabiliyorsun.
Hiç kimsem yoktu benim. Hiç kimsem yoktu o anda benim. O yüzden.
Doğru, doğru.
Bir kefil arama yani, evlenirken sen kefil aramışsın resmen.
Benim annem bugün geldi.
Yok.
Evet.
Kefillikle ne alakası var ya?
Kefillik bu.
Ne alakası var?
Göz bakışı kefillik abi. Göz bakışı kefillik. Ablamızdan kefillik istiyorsun. Abla sen kefil olursan imza atıyorum. Ablamız böyle yaptı. Örnek veriyorum, imza atıyorsun. Beni seviyorsan ki öyle atacaktın o imzayı. Şimdi de diyorsun ki güvenmiyorum. Neyine güvenmiyorsun?
Aha kabak benim başıma patladı.
Neyine güvenmiyorsun ya? Güvenmediğin bir adamla niye imza atıyorsun? Niye evleniyorsun? Beni bu durumlara niye sokuyorsun? Ev tutalım diyorum.
Emreciğim attım. Boşarım. Fazla böyle gerilme. Ee, gerilme yani. Evlendim, boşarım. Haddini bilerek konuş benimle.
Tamam.